Burada yer alan bilgi, yorum ve tavsiyeler yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Yatırım danışmanlığı hizmeti aracı kurumlar, portföy yönetim şirketleri, mevduat kabul etmeyen bankalar ile müşteri arasında imzalanacak olan yatırım danışmanlığı sözleşmesi çerçevesinde sunulmaktadır. Bu kanaldaki yorumlar sadece benim kişisel yorumlarımdır. Benim bu yorumlarım sizin mali durumunuz ile risk getirinize uygun olmayabilir. Bu nedenle kanalımda yer alan bilgi ve yorumlara dayanarak kesinlikle yatırım yapılmamalıdır. Bu haftayı ikiye ayırmıştık. Çarşamba gününe kadar, çarşamba gününden sonraki süreçler. Çarşamba gününe kadar Amerika Merkez Bankası Fed'in faiz kararını takip edeceğiz. Perşembe günü de Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın faiz kararını takip edeceğiz. Altın alacaklar, döviz alacaklar, işte e, parite üzerinden işlem yapacaklar. Bu haftaya dikkat etsin. Çarşamba gününe kadar süreniz var. Çarşamba günü Fed'in faiz kararı, Fed Başkanı Powell'ın açıklamaları küresel piyasalarda önemli bir etkiye neden olacak uyarılarım vardı. Piyasaların beklentisi, beklentisi doğrultusunda Amerika Merkez Bankası Fed faizlerde bir değişikliğe gitmedi. Ancak faiz kararından sonra Fed Başkanı Powell'ın açıklamalarında neye dikkat edecektik bu hafta için? Fed'in ve diğer merkez bankalarının faiz indirimlerine ne zaman başlayacak ve bunun söylemleri nasıl olacak, bunun sinyallerini nasıl alacağız? Buraya dikkat çekmek istemiştik. Powell açıklamalarında bu yıl faiz indirimi olabilir mesajını verdi. Yani o kapılar açıldı. Artık Haziran itibariyle Amerika Merkez Bankası Fed'in faiz indirimlerinin süresinin başlayacağını ve Eylül'e kadar bu faiz indirim sürecini devam ettireceğini mesajını aslında piyasalara vermiş oldu. Tabii zaman zaman şahin tonda da açıklamalar yaptı ama genele baktığımız zaman Fed güvercin tonda bir açıklama yaptı ve dolar endeksinde yüz üç seviyesinin altına sarkmalar gördük. Artık Fed tarafında bazı şeyler netleşti ve diğer merkez bankaları da Fed'le beraber faiz indirim sürecini başlatacak. Sürecimiz Haziran ayında başlıyor, Eylül ayına kadar devam ediyor. Muhtemelen üç kez yirmi beş yirmi beş yirmi beş olmak suretiyle toplamda yetmiş beş baz puanlık bir faiz indirimden bahsediyorum ve Haziran ayında başlayabilir. Amerika Merkez Bankası başta olmak üzere diğer merkez bankaları ki Avrupa Merkez Bankası ve İngiltere Merkez Bankası önemli benim için. Bunlar da faiz indirim süreçlerini başlatacak diye ben tahmin ediyorum. Tabii dolar endeksi yüz iki, yüz üç seviyesinin altına sarkınca, yani yüz iki seksen dolar seviyesine kadar gerileyince yine dün hem Twitter hem Instagram mesajında bir açıklama yayınladı. Arkadaşlar, ons altında, ons gümüşte agresif yükselişler var. E, tamam, orta ve uzun vadeli beklentilerimiz gerçekleşiyor. Hatta daha erken gerçekleşiyor. Özellikle değerli metaller tarafında, altın ve gümüş tarafında. Ancak biraz soluklanması lazım bu fiyatların. Biraz daha dinlenmesi lazım. Özellikle altının.
iki bin yüz seksen dolar seviyesi yukarı yönlü kırılacak mı? Haftalık kapanışlar yapacak mı? Burayı takip edeceğiz. Daha sonra gram altın yatırımcısı ons altını takip edeceğiz, burayı takip edeceğiz derken dün dinlenmesi gerektiği ile alakalı önemli uyarılarda bulundu. Bugüne baktığımız zaman özellikle Fed'in faiz kararı ve Fed Başkanı Powell'ın açıklamasından sonra ons altın tarafında agresif yükselişler gördük. Daha sonra sert satışlar gördük. Gram altın tarafında sert yükselişler gördük. Daha sonra sert düşüşler gördük. Küresel piyasalarda ne olacak? Dediğim gibi özellikle Amerika Merkez Bankası Fed'in faiz politikası, para politikasına ilişkin almış olduğu kararlar emtia fiyatı üzerinde önemli bir etkiye neden oluyor. Burada problem yok. Özellikle altın ons fiyatı ve gümüşün ons fiyatı, euro dolar paritesi, sterlin dolar paritesi gibi varlıkları önemsediğimiz için bu tarafta orta ve uzun vadedeki beklentilerimiz pozitif. Burada problem yok. Kısa vadede satışları bir alım fırsatı olarak değerlendirmeyi sürdüreceğiz. Birazdan bahsedeceğim. Gelelim bugüne. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası e, piyasaları ters köşeye yatırdı. beş yüz baz puanlık faiz artırımı yaptı. Bu haftaki videolarımda ve köşe yazılarımda hem sözlü olarak hem yazılı olarak da şu görüşümü sizinle paylaştım. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası piyasaların genel kanısı da bu yönde. Faizlerde bir değişikliğe gitmez. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası beş yüz baz puanlık faiz artırımı yaparsa muhtemelen Mayıs-Haziran aylarında bunu yapmak isteyebilir. Uyarılarım ve söylemlerim vardı. Ancak piyasaların tamamını ters köşe yapan ve sürprizlere açık olan, sürprizleri seven Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası hiç kimsenin beklemediği bir anda beş yüz baz puanlık faiz artırımı yaptı. Yaptı. Dün Merkez Bankası'nı yerden yere vuranlar, dün Türkiye ekonomisini yerden yere vuranlar, bugün Merkez Bankası'nın beş yüz baz puanlık faiz artırımını herkes alkışladı. Herkes Merkez Bankası'na bravo dedi. Neden? Çünkü beş yüz baz puanlık faiz artırımı yaptı. Onlar da biliyor bu faiz artırımının bir şeye yaramayacağını. Benim bildiğim gibi. Türkiye'deki bütün ekonomistlerin tahmin ettiği gibi. Ancak faiz artırımı neden yapıldı? Muhtemelen seçim öncesi piyasalara, yerli ve yabancı yatırımcılara bir mesaj verildi. Bakın, biz dediğimiz zaman faiz artırabiliyoruz. Seçimlerden sonra döviz yükselecek, şöyle olacak, böyle olacak yaygarası yapanlara inanmayın. Biz piyasada şahin tonda tutumumuzu devam ettirecek. Evet, metinde şahin tondu e, ve hatta çok şahin tondu metin. Yani Amerika Merkez Bankası Fed ne kadar güvercinse Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası o kadar şahindi. Fed'le Merkez Bankası'nı, Fed'le Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası paralel yoluna devam ederken onların tam ters hareketini ne ayırdı? Hangi özellik ayırdı? Tabii ki yerel seçimler ayırdı. Yerel seçimler öncesi beş yüz baz puanlık faiz artırımı aslında verilen net bir mesajdı.
Seçimden sonra piyasaları kontrol edeceğiz ve döviz kurlarının yükselişine müsaade etmeyeceğiz. Gerekirse bu tarafa da müdahale edeceğiz. Ama kurların yükselmesine müsaade etmeyeceğiz. Biz piyasalarda şahin tonda söylemlerimizi ve müdahalemizi veya mücadelemizi sürdüreceğiz. Mesajıydı bugünkü beş yüz baz puanlık faiz artırımı. Ve ben bugün Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası beş yüz baz puanlık faiz artırımı yaptıktan sonra bir mesaj paylaştım sizinle. Bu mesajda aslında Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın doğru bir hamle yapmadığını, gaza geldiğini ifade ettim. Ve yayınladığım mesaj da şöyleydi. Hiçbir etkisi olmaz. Etki altında kaldıklarını düşünüyorum. Çok gaz verdiler, bilerek ve isteyerek. Sancı daha da hissedilir. Dün faiz artırın diye gaz verenler, yarın batırdılar diye bağıracaklar mesajım vardı. Aynen de öyle olacak. Zaman bunu bize gösterecek. Yani bugün Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nı alkışlayanlar yarın ülkeyi batırdılar diye ortalığı yaygaraya verecekler. Bas bas bağıracaklar. Bence Merkez Bankası gaza geldi. İçerideki sıkılaştırma öyle bir hal alacak ki sancıyı daha fazla hissedeceğiz. İyi niyetli olabilirler. İyi niyetli bir şekilde faiz artırımı yapmış olabilirler. Sen işine bak, biz işimizi biliyoruz. Sen de kimsin diyebilir. Ama gerçekleri kendi de biliyor. Faiz artırmaktan başka ortada bir çare yok. Veya faiz artırmaktan başka ortada bir silah yok. Ancak gerçek şu, bence yanlış yapıldı. Neden? Türk toplumunun ekonomisi, alt gelir grubun ekonomisi, emeklilerin durumu tamamen bizim durumumuz bence daha önemli olmalıydı. Yabancı yatırımcıların gelmesi, gitmesi, onların bizim kanımızı emmesi vesaire değil. Bizim başka bir alternatif çözümler üretmemiz lazımdı. Mücadeleyi o kadar sert yapıyoruz ki artık elimizde başka bir koz kalmıyor. Ve bazı şeyler karışmaya başlıyor. Tabii bu süreçte en çok kaybettiğimiz şey para değil aslında. Güven. Güveni daha çok kaybediyoruz ve parayla geri alamayacağımız değerli bir varlıktır güven. Güven gittikten sonra döviz kurunda yaşanan her gerilemeyi alan bir toplum görürsünüz. Altın fiyatlarında yaşanan her gerilemeyi alım fırsatına çeviren bir toplum görürsünüz. Borsada yaşanan her yükselişleri satış fırsatı olarak değerlendiren finansal okuryazarı az bile olsa bir borsa topluluğu görürsünüz. Ama sonuçta gerçeğin herkes farkında. Bugün Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası faizi artırdı.
Dün onu yerden yere vuranlar bugün onu alkışladı. Emin olun yarın yine Merkez Bankası'na, ekonomi yönetimine almış olduğu kararları yerden yere vuracaklar, bugün alkışladılar. Emin olun bu böyle olacak. Hep beraber zamanla bunu göreceğiz. Peki bu kadar hızlı bir faiz artırımına rağmen dolar neden gerilemedi? A pardon geriledi, özür dilerim. bir lira. Bu mudur? Bence bu olmamalıydı. Veya yetmiş dört kuruş mu geriledi? Bence bu kadar olmamalıydı. Çünkü beş yüz baz puanlık faiz artırımından bahsediyoruz. Dile kolay. beş puan. Bunun Türkiye ekonomisine maliyeti hesapladığınız zaman kurun yetmiş kuruş, yetmiş dört kuruş geri gelmesi hiçbir şey ifade etmiyor. Bence büyük bir gazın sonucunda gelen bir karardı. Sonucunu hep beraber göreceğiz. Ama bizim yol haritamızda, iki bin yirmi dört yılına ilişkin yol haritamızda herhangi bir değişiklik yok. Borsa İstanbul Yüz Endeksi dokuz bin yüz kırk puan seviyesinden günü tamamladı. yüzde iki primli yükselişle günü tamamladı. Uçuyor muyuz? Kaçıyor muyuz? Yok. Bant aralığımız aynı. Devam ediyor. Uçan kaçan bir şey yok ortada. sekiz bin dört yüz dokuz bin dört yüz puan aralığında seviyemizi takip etmeye seva-, devam ediyoruz. Düşüşler bitti mi? Artık rahatlayabilir miyiz? Hayır. Düşüşler bitmedi. sekiz bin yedi yüz elli, sekiz bin dört yüz kenarda durmaya devam edecek. Yıl içinde on iki bin, devamında on beş bin puan endeks bazındaki yükselişlerle alakalı öngörümde bir değişiklik yok, bir problem yok. Yıl sonunu bekleyelim ve hesap yapalım. Şu seviyeden girmiştim. Hangi enstrüman daha fazla kazandırdı? Karşısında dolar vardı, euro vardı, altın vardı, gümüş vardı, kripto paralar vardı, fonlar vardı. Hepsinin mukayesini yapacağız. Profesyonel olmak lazım. Profesyonel bir destek almak lazım. Kulaktan dolma bilgilerle, sırf heyecan olsun diye, beni oyalasın diye, oyalanacak bir şeylerim olsun diye, eğleneyim diye, başkalarına anlatacak bir hikayem olsun diye bu borsada vakit kaybediyorsanız büyük bir gaflet içerisindesiniz. Her tercih bir vazgeçiş. Neyi tercih ettin, ne kadar tercih ettin? Yıl sonunda hep beraber mütalasını yapacağız. Dolardan bahsettik, Merkez Bankası'ndan konuştuk ve dolar çok önemli. Serbest kur ile resmi kur arasında bir lira fark var. Şu anda otuz bir doksan iki, yüzde bir buçuk değer kaybıyla günü tamamlıyor. otuz iki lira seviyesinin üzerinde yine dolar kuru var serbest piyasalarda. Artık yükselişler bitti mi? Hayır. Sadece kısa bir mola. S. Döviz kurlarında, altının gram fiyatında, gümüşün gram fiyatında, borsada. Sakin, sakin. Şöyle on on beş gün.
İki hafta bir sakinlik göreceğiz. Yükseliş hızları sakinleşecek. Seçimlerden sonra bakacağız. Hani diyorlar ya, yerel seçimler genel seçimler kadar önemli değil. Önemli miymiş, değil miymiş? Bunun videosunu ben size üç hafta önce paylaştım. Ben yerel seçimlerin genel seçimler kadar önemli olduğuna dair üç hafta önce bir video paylaştım. İzleyenler bilir. Benim için önemli. Seçimlerden sonra para piyasalarını daha yakından takip ediyor olacağız. Avro T L kuru otuz dört lira yetmiş sekiz kuruş resmi kur tarafında. Serbest piyasalara bakalım. otuz beş lira yetmiş altı kuruş seviyesinde. Yine de alınma noktasında iyi seviyelere geldi. Euro dolar paritesi bir sıfır dokuz seviyesinin üzerinde atak gerçekleştikten sonra tekrar bir sıfır sekiz elli dokuz seviyesine kadar geriledi. Bence kaymak bir fiyat. Eline dolar bulunduranlar özellikle. Veya euro alacaklar. Süper fiyatlar kaçırılmaması gerekiyor. Neden? Şimdi söyleyeceğim. Ons altın iki bin yüz yetmiş dört dolar seviyesinde. Dün akşam Twitter ve Instagram mesajlarımda ve diğer mecralarda bir mesaj yayınladım. Özür dilerim, dün akşam değil, dün öğle saatlerinde. Dedim ki evet, yıl içinde iki bin üç yüz elli dolar seviyesini göreceğiz ons altında. Ama çok hızlı yükseldi. Şöyle bir iki bin yüz dolar seviyesine kadar bir düzeltme yapması lazım. Bir kar satışlarının yaşanması lazım. Teknik olarak, mantık olarak ki yükselişler sağlıklı olsun. Tabii Fed kararını verdikten sonra, Fed Başkanı Powell konuştuktan sonra pat, bir verdiler gazı iki bin iki yüz yirmi iki dolar seviyesine kadar, hatta iki bin iki yüz yirmi üç dolar seviyesine kadar hızlı bir atak gerçekleştirdi ons altın. Herkes dedi ki aha koptu gidiyor. Dur, sakin. Çünkü ben önceden uyarı yaptım sana. Orada gaza geleceğini biliyorum. Gaza gelmemen için orada mesaj verdim. Sakin ol diye. Kar satışları gelecek diye orada mesaj verdim. Peki ne oldu? iki bin iki yüz yirmi üç dolar seviyesine kadar yükseldi. Balon patladı. Pat! Şu anda iki bin yüz yetmiş dört dolar seviyesinde olan bir ons altın var karşımızda. Ne kadar gerilemiş? iki bin yüz yetmiş dört dolar. Ciddi bir gerileme var. Şimdi ne var aşağıda? iki bin yüz altmış, iki bin yüz elli dört kritik destek seviyeleri. Bu seviyeler aşağı yönlü kırılırsa iki bin yüz yirmi beş dolar beklentimiz gerçekleşir. Bu beklentimizin olması için iki bin yüz elli dört dolar seviyesinin aşağısında haftalık kapanışlar gerçekleştirmemiz lazım. Bunu ne zaman göreceğiz? Yarın akşam. Yarın ne? Cuma. Haftalık kapanışın yapıldığı gün. Yarın iki bin yüz elli dört dolar seviyesinin altında haftalık kapanış yaparsak iki bin yüz yirmi beş dolar seviyesiyle alakalı fotoğrafımız biraz daha netleşecek. Resmi kur tarafında gram altını size kaça veriyorlar? iki bin üç yüz elli.
Vay be. Kim veriyor? Hiç kimse. Herkes gösteriyor, hiç kimse vermiyor. Ne kadarmış gram altın? iki bin üç yüz elli. Avucunu yalarsın. Yok öyle bir fiyat. Hiç kimse de yok. Kapalı çarşıda, fiziki altın tarafında gram altın şu anda iki bin dört yüz doksan beş lira. Bu düşük rakam. Bugün gün içinde neyi görmüştü gram altın T L fiyatı? iki bin beş yüz kırk sekiz lira seviyesi görülmüştü. Bakın bugün gün içinde gram altın ons altın tarafından almış olduğu destekle serbest piyasalarda kapalı çarşıda iki bin beş yüz kırk sekiz lira seviyesine kadar yükseldi. Gördünüz mü? Bugün de rekor kırdı. Bu rekor cümlesini aylar boyunca duyacaksınız. Daha önceki videolarımda ben size ne dedim? Aylar boyunca yükselecek bir altın piyasasına, gümüş piyasasına, döviz piyasasına hazır olun. Aynen de gerçekleşiyor. Ama burada da şu anda iki bin beş yüz kırk sekiz lira seviyesini gördükten sonra elli liradan fazla bir satış dalgası gördük. Ve orada benim kırmızı çizgim olan iki bin beş yüz lira seviyesi hala kırmızı çizgi olarak kenarda durmaya devam ediyor. iki bin beş yüz lira seviyesinin üzerinde gram altın almayın. Ons altını takip edin. Ons altın ne zaman iki bin yüz yirmi beş dolar seviyesine kadar gerilerse karşısındaki gram altın kaça tekabül ediyorsa o gün alabilirsiniz. iki bin yüz altmış dolar seviyesinin karşısındaki gram altını yüzde altmış, özür dilerim, yüzde elli şeklinde alabilirsin. yüz yirmi beş dolar seviyesinde iki bin yüz yirmi beş dolar seviyesine kadar gerileyince de diğer yüzde yirmi beşini alırsın. Yoluna devam edersin yüzde yetmiş beş ile. Peki yüzde yirmi beşin ne olacak? Altına kay, özür dilerim, gümüşe kaydırırsın. Gümüş çünkü daha ucuz. O yüzden yarınki haftalık kapanışlar önemli. Ay sonuna kadar veya ondan sonraki hafta, önümüzdeki on beş gün diyeyim ben size, biraz daha sakin, dalgalı, bakın dalgalı bir piyasa göreceğiz ama daha sakin bir altın piyasası bekleyin. Dünkü uyarılarım altının ons fiyatında satışların, düzeltmelerin geleceği yönündeydi. Ki bugün geldi de, gelecek de. O yüzden gram altın yatırımcısı ons altını takip etmesi lazım. Ons altın iki bin yüz elli dört, yüzde elli alırım. Ons altın yüzde iki bin yüz yirmi beş, yüzde yirmi beşimi alırım. Diğer yüzde yirmi beş paramla gümüş alırım. Bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Gümüşün ons fiyatı yirmi dört nokta yetmiş yedi dolar seviyesinde bedava. Altına kıyasla bedava. Bugün bir milyon T L'm var. Gümüş alır mıyım? Kesinlikle alırım. Altın alır mıyım? Hayır. Ama gümüş alırım. Bugün bir milyon dolarım var. Parite üzerinden gümüş alır mıyım? Kesinlikle evet. Altın alır mıyım? Hayır. Gümüş o kadar bedava.
Eğer gümüşe alternatif, özür dilerim altına alternatif arıyorsanız bunun adı gümüştür. Gümüş bedava ve kaçırmayın. Brent petrol seksen beş dolar sıfır seksen bir satıcıda. Bugün gün içinde seksen altı yetmiş yedi dolar seviyesine kadar yükseldi. Oradan bir gerileme gördük. Ee, tekrar seksen, seksen beş, seksen, seksen sekiz bu bant aralıklarında gezinmeye devam ediyor. Bitcoin altmış altı bin dört yüz kırk dört, yüzde bir düşüşle günü tamamlıyor. altmış altı bin altmış sekiz bin dolar aralığında gezinmeye devam ediyor. Aşağıda alanlarımız var mı? Evet var. Yukarıda alanlarımız var mı? Onu Allah biliyor. Ama aşağıda mutlaka bir alanımız var. Dikkat edin kripto para piyasasında işlem yapan arkadaşlarımız. Sterlin T L kuru kırk lira seviyesinin üzerinde malum. kırk bir lira seviyesi de bugün gün içinde görülmüştü. Toparlayacak olursak ki yarın akşam haftayı toparlarız zaten. Ee, Euro bedava, gümüş bedava. Euro dolar paritesi, elinde doların varsa pariteyi kaçırma. Elinde doların varsa gümüşü hiç kaçırma. Elinde T L varsa gümüşe atla ama altından uzak dur. Çünkü kar satışları devam edecek. Gram altın yatırımcısıysan ons altını takip et. Dolarla ticaret yapıyorsan al. Euro'ya yatırım yapmak istiyorsan da kaçırma. Borsaya mesafeli ol. Düşüşler bitmedi. Yarın akşam tekrar görüşmek dileğiyle. Şahsınıza, evlatlarınıza, ailenize hayırlı iftarlar, hayırlı sahurlar diliyorum. Yarın akşam görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.